Herkese merhaba, ee, çiçekli günler diliyorum. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videom e, Benjamin, görmüş olduğunuz bu çiçekle ilgili olacak. Ee, yeni başlayanlar için e, hatırlatmak istiyorum. Ee, bu bitki salon bitkisi. Ee, iç ortamlarda yetişiyor genellikle. Ee, ama işte e, çok fazla güneş görmemek şartıyla balkonda da yetişebiliyor. Bakın bu anne, bu da yavrusu. Ben size bu bitkiyi nasıl çoğalttığımı, e, ayrıca e, nelerden hoşlandığını, neler bakım yani e, bakımıyla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Bakın ben bu çiçeklerin e, saksısında mutlaka böyle toprağını havalandırmak ve karıştırmak adına e, bir şeyler bulunduruyorum. Böyle sürekli toprağını havalandırıyorum. Ama işte gördüğünüz gibi bazen böyle sorunlar yaşayabiliyoruz bitkimizle ilgili olarak. Bu Benjamin'im içerideydi, salondaydı. Salon da çok sıcak ve güneş gördüğü için çok az sabahları güneş gören balkonuma koydum, kuzey tarafta balkon. Ama işte yer değişikliğinden dolayı bakın yaprakları çok döküldü. Dallar çok kelleşti ve yapraklar sayılı kadar az. Şimdi bunu anlatacağım size. Bak bu da aynı bitki. Bu da aynı balkonda ama ne kadar sağlıklı ve ne kadar canlı görünüyor. Ben bu yavruyu bundan çoğalttım. Nasıl çoğalttım derseniz şu mevsimde hiçbir şey yapmıyoruz tabii. İlkbahar mevsiminde, yani Mart sonu gibi görmüş olduğunuz şöyle bir dalı ben gövdeye yakın, çok kalın olmamak şartıyla şurasından itibaren bir dal kesmiştim. Suda uzun süre, yani yaklaşık bir ay kadar bekletmiştim. Ardından kök verdi ve güzel köklenme olduktan sonra bahar mevsiminde bu saksıya diktim ve bak ne kadar canlı, ne kadar sağlıklı ve mutlu görünüyor. Neler yapıyorum derseniz böyle bir fısfısım var. Her gün gün aşırı böyle fısfıslama yapıyorum yapraklarına. Şimdi bu da biraz hastalandı. Yer değişikliğinden hoşlanmıyor bu bitkimiz. Yer değişikliğinden böyle yaprakları dökülebilir ama öldü zannedip sakın atmayın. Çünkü bunun dalları içli hala taze ve canlı. Bu toparlanacaktır. Biraz bitki besiniyle, biraz da böyle nemlendirmeyle düzelecek, yerine alışacak. Bol bol fısla, fısfıslama yapıyoruz. Nemden hoşlanıyor. Ayrıca çok fazla su vermiyoruz bitkimize. Parmağımızla böyle kontrol ediyoruz. Şayet nemli ise su vermiyoruz. Ama eğer kurumuşsa çok fazla olmamak şartıyla çiçeğimizi suluyoruz. Çok fazla sudan hoşlanmıyor çünkü kökleri çürüye, çok çabuk çürüyebiliyor. Yer değişikliğinden hoşlanmıyor. Ayrıca gördüğünüz gibi direkt güneşten hoşlanmıyor çünkü yaprakları yanmış.
Ee, Evet arkadaşlar, bakın dalların uçlarındaki yaprakların ortalarında hala yeni filizlenmeler var. Pes etmiyoruz, sabırla bekliyoruz. Ee, öldü diyerekten atmıyoruz. Hala aynı ilgi ve bakımı yapıyoruz. Canlanacak bu çiçeğimiz. Yakın zamanda toparlanacak. Ee, tek yapmamız gereken e, sevgiyle ve sabırla, ilgiyle e, davranmak bu çiçeklerimize. Hatta konuşaraktan e, bitkilerimiz birer canlı. Onlara güzel davranmamız gerekiyor. Güzel ilgilenmemiz gerekiyor. Birer çocuk, adeta birer çocuk gibi. Evet, dediğim gibi ışıktan oldukça çok fazla hoşlanıyor. Güneşe maruz kalmamalı. Bakın gördüğünüz gibi yaprakları yanabiliyor. Ayrıca sulamaya dikkat ediyoruz. Ben yılda bir defa, bazen yılda iki defa bu tür bitkilerimi alıyorum. Direkt duşa bütün yapraklarını ve hatta toprağı, toprağı etraflıca iyice yıkıyorum. Böylelikle eğer içinde zararlı bakteriler, işte herhangi bir bir şey varsa yıkanmış oluyor. Yani bir kök yıkanması, banyosu gibi oluyor. Ve yapraklarımızı kesinlikle tozlu bırakmıyoruz. Çünkü bu çiçeğimiz yapraklarından havayı teneffüs ediyor. Bu şekilde sağlıklı gelişemez biliyorsunuz tozlu olursa. Evet, umarım videomu beğenirsiniz, faydalı bulursunuz. Yeni başlayanlar için umarım yeni bir şeyler öğrenebilmişlerdir. Evet, bugünkü videom bu kadar. Umarım abone olursunuz, takip edersiniz, desteklersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, çiçekle kalın. Sevgiler.